Hedef iki bin elli yılında sıfır karbon emisyon. Hedef büyük ama zor değil. Bu sözler Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e ait. Yeşil Şehirler Planı'na iki bin yirmi bir yılında katılan Gaziantep'te yerel yönetim işe şehirdeki kömür kullanımından başladı. Sosyal yardımlaşmadan destek alan yaklaşık bin beş yüz aile kömürü terk etti ve doğalgaz kullanımına geçti. Aileler sadece abonman ücretini ödüyor. Geri kalan tüm masraf belediye tarafından karşılanıyor. Evde hummalı bir çalışma var. Havalar soğudu. Ustalar ellerini çabuk tutuyor. Hatice Yumma, yetmiş dört yaşında. Hayatında hiç doğalgazlı evde oturmadı. Ama bu kış o çok beklediği doğalgaza kavuşacak.
Tabii gençlikle şimdi bir olur mu kızım? Gençlikte güçlü oluyorsun, genç oluyorsun, kuvvetli oluyorsun. E şimdi kuvvetin de kalmıyor. Cenab-ı Allah hepsini de kesiyor. Kovayı getirmede zorlanıyorum. Yak, duman atıyor, evin perdeleri her şey batıyor. Bulaşık da hiç deme. O bulaşığın zaten çektirdim bunu. Şeyde mutfakta donuyorum böyle. Su kızdırıyorum, kaçayım içeri geleyim. Yani elimi suya vuramıyorum.
Evde iki nüfuslar. Her ikisi de yetmiş dört yaşında. Mehmet Yumma, koa hastası. Soba, yaşları ileri. Çift için dertten başka bir şey değildi.
Soğuk bizi bayağı etkiliyor. E, nefes darlığı oluyor. Bilhassa da bu mevsimlerden. Çok etkiliyor. Bilhassa kömürün kokusu. Sokağa çıkamıyorum. Sokağa çıktığım zaman bütün kömür kokularından nefesim kesiliyor. Sobanın iyi yaktığımız zaman kömür e, altını kapattığımız zaman bir pof diye böyle bir duman atıyor. Ondan sonra hanıma diyeyim hemen pencereyi aç, pencereyi aç, boğuldum diyorum, pencereyi aç. Hanım da gidiyor pencereyi açıyor. İşte içeriye simsiyah oluyor. Yani şu anda tesisatını çekiyorlar, kombinin, kombisini bağlıyorlar, petekleri bağlıyorlar. Doğal gaz olursa gazı yoktur, kömürü yoktur, kokusu yoktur, dumanı yoktur, isi yoktur. Ondan sonra açacaksın kombiyi, petekleri ısınacak, rahat edeceksin.
Bu kış Yumma çifti için sıcak ve dertsiz geçecek. Zira Gaziantep Büyükşehir Belediyesi evlerine doğalgaz tesisatı döşüyor.
Şu anda bizim dağıtılan kömür miktarına baktığımız zaman çok ciddi göç alan bölgelerde kömür dağıt. Kömür tabii havayı kirlettiği için biz hemen Çevre Bakanımıza gittik. Yarısı Çevre Bakanlığımıza, yarısı Büyükşehir'den hibe alarak kömür dağıttığımız yere doğalgaz sistemi kurduk. Ve e, kurulan doğalgaz sisteminde Aile Bakanlığı'nın vereceği kömür desteğini doğalgaza dönüştürecek bir çalışma yaptık. Aileler çok mutlu, herkes bir an önce doğalgaza geçmek istiyor. Biz de yeni hibemizi aldık. Bu çalışmayı hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz.
Uygulanan proje, yeşil şehir ilan edilen Gaziantep'teki hava kirliliğinin iyileştirilmesine yönelik sosyal yardımlaşmadan destek alan aileleri kapsıyor. Mülk sahibi olmak, evlerinde doğalgaz hattına uygun olması başlıca kriterler.
Biz iki bin on beş yılında Gaziantep'in e, şehir olarak bir hava kirliliği e, haritasını çıkardık. Şehri gridlere böldük. otuz farklı noktada dönemsel olarak hava kalitesi ölçümleri yaptık. Ve şehrin bazı mahallelerinde, özellikle kırsal kesimlerde e, hava kalitesinin kötü olduğunu tespit ettik ve bunu iyileştirmeye yönelik bir takım çalışmalar başlattık. Doğalgaz kullanımının yaygınlaştırılmasına e, karar verdik. Doğalgaz e, kullanımı iki bin on beş yılında yüzde otuzlardayken şu an şehir merkezinde yüzde altmışlara çıktı. Ve bizim havasını kirli tespit ettiğimiz yirmi üç mahallede de yüzde doksanlar seviyesine ulaştık. Yine bu kırsal mahallelerde yaşayan, hala kömür kullanımına devam eden evleri bir projeyle doğalgaza geçirmek istedik. Çünkü kendi imkanları kısıtlıydı ve bu şekilde hava kalitesinin iyileştirilmesine bir katkı sunmaya amaçlıyoruz. Öncelikle biz merkez ilçelerimiz Şehit Kamil Şahinbey ilçesinde bu çalışmayı yürütüyoruz.
Vizyon net. Yeşil şehir, yeşil ekonomi, dirençli şehir, akıllı şehir. Kısa adı E B R D olan Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, Gaziantep'i Yeşil Şehir ilan etti. iki bin yirmi bir yılında Yeşil Şehirler Programı'na katılarak eylem planını tamamlayan ikinci şehir oldu.
So, um, firstly, congratulations to Gaziantep for completing their Green City Action Plan. Um, it's been less than eighteen months mm-hmm. from start to finish, which is really a record, especially given the, the unfortunate um, catastrophe that happened in the meantime. Uh, Gaziantep is still only uh, the second city in Turkey to complete their Green City Action Plan. Gaziantep is really showing the way. I think Gaziantep's Green City Action Plan will be a model for other cities in Turkey.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi aynı zamanda Türkiye'de iklim eylem planını hazırlayan ilk belediye. Kent yönetimi iki bin elli yılına kadar karbon emisyonlarını en az yüzde seksen oranında azaltmayı taahhüt etti.